yirmi dörtten iyi günler, iyi haftalar diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molasıyla karşını, karşınızdayız. Ekonomi gündemini paylaşacağız. Bu hafta neler bekliyoruz? Hangi veriler takip ediyor, ediliyor? Hepsi kahve molasında olacak. Hemen başlayalım. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın açıklaması var. Bakan Albayrak'tan Merkez Bankası tarafından başlatılan yatırım taahhütlü avans kredisi uygulaması ile ilgili açıklama geldi. İthalatı azaltıp ihracatı artıracak yatırımları desteklemeye devam ettiklerini belirten Bakan Albayrak, Merkez Bankası'nın açıkladığı yirmi milyar lira büyüklüğündeki yatırım taahhütlü avans kredisiyle firmalarımıza on yıl vadeli dört yüz milyon liraya kadar yatırım desteği sağlanacak ifadelerini kullandı. Bakan Albayrak ilk aşamada Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınmasında önemli rol üstlenen Kalkınma Yatırım Bankası aracılığıyla kullandırılacak kredinin istihdamı artıran, cari dengeye katkıda bulunan ve katma değeri yüksek üretim yapanlara sabit faizli Türk lirası cinsi olarak sunulacağını da dikkat çekti. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ödenen nakdi ücret desteğinin Mayıs ayı ödemesi başladı. Hak sahipleri ödemelerini banka hesapları ve P T T aracılığıyla alabilecek. Açıklamayı Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptı. Bakan Selçuk, on beş Mart iki bin yirmi tarihinden sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamayan işçiler için nakdi ücret desteği ödemelerinin başladığı müjdesini verdi. Mayıs ayı nakdi ücret desteği ödemeleri on Haziran'a kadar tamamlanacak. Hak sahipleri ödemelerini sisteme kayıtlı banka hesapları ya da P T T aracılığıyla alabilecek. Ödemeler Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarının son hanesi sıfır, iki ve dört olanlara dokuz Haziran'da, altı ve sekiz olanlara ise on Haziran'da yapılacak. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün video konferans aracılığıyla düzenlediği yüz yetmiş dokuzuncu toplantısından petrol üretiminde kesinti kararı çıktı. OPEC ve OPEC dışı bazı petrol üreticisi ülkeler, Nisan ayında alınan günlük dokuz nokta yedi milyon varillik petrol kesintisi anlaşmasını Temmuz ayının sonuna kadar uzatma kararı aldı.
Petrol üretim kesintisi bir ay uzatıldı. OPEC'in video konferans aracılığıyla düzenlediği yüz yetmiş dokuzuncu toplantısından beklenen karar çıktı. Nisan ayında alınan günlük dokuz nokta yedi milyon varillik petrol kesintisi anlaşması otuz Temmuz'a kadar uzatıldı.
OPEC'ten yapılan açıklamada Covid on dokuz kaynaklı karantina önlemlerinin gevşetilmesiyle ekonomik faaliyetlerin arttığına dikkat çekildi. Üye ülkelerin Mayıs'ta petrol üretimlerini düşürmeleri ve normalleşme adımlarıyla birlikte petrol piyasasında istikrar sağladığı vurgulandı. Ancak küresel petrol talebinde bu yıl geçen seneye oranla günlük dokuz milyon varil düşüş beklendiği belirtildi. Mayıs ve Haziran'da kesinti miktarlarının üzerinde üretim yapan OPEC dışı ülkelerin bunu telafi edebilmek için Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında ek kesinti yapmayı kabul ettiği de duyuruldu. OPEC Genel Sekreteri Muhammed Barkindo da yaptığı açıklamada OPEC artı grubunun küresel petrol piyasasını dengeleyici ve istikrar sağlayıcı önemli bir mekanizma olduğunu vurguladı.
Pandemi sürecinde birçok ülkenin notunu düşüren Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin not görünümüne ilişkin güncelleme yapılmadığını duyurdu. Moody's hali hazırda Türkiye'nin kredi notunu B bir, kredi notu görünümünü ise negatif olarak değerlendiriyor. Üç büyük kredi derecelendirme kuruluşu arasında yer alan Fitch Ratings, yirmi iki Şubat'ta Türkiye'nin kredi notunu B B eksi ve görünümünü durağan olarak teyit etmişti. Standard and Poor's ise yedi Mayıs'ta Türkiye'nin uzun vadeli döviz cinsinden kredi notunu B artı, uzun vadeli yerel para birimi cinsinden kredi notunu ise B B eksi olarak teyit ettiğini duyurmuştu. Peki piyasalarda durum ne? Bu hafta çarşamba günü gerçekleştirilecek Fed'in Açık Piyasa Komitesi toplantısının yanı sıra hafta genelinde Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de enflasyonla Avrupa'da büyüme ve sanayi üretim verileri, Covid on dokuz salgına ilişkin haber akışı elbette ve Avrupa Parlamentosu'nda konuşma yapması beklenen Christine Lagarde'ın açıklamaları takip ediliyor sayın seyirciler. Borsa İstanbul'a bakacak olursak haftanın ilk işlem gününe yatay bir yükselişle başladı diyebiliriz. Nedir rakamlar bazında son durum bakalım. yüz on bin dokuz yüz yirmi dokuz seviyesinde Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi. Ve kurlara geliyoruz. Dolar altı yetmiş sekizden işlem görüyor. Avro yedi altmış altıdan işlem görüyor. Altın cephesine bakacak olursak gram altının üç yüz altmış dokuz liradan işlem gördüğünü gözlemliyoruz ve çeyrek altında altı yüz dört liradan alıcı buluyor. Petrole geldik. Brent'in varili kırk iki nokta yetmiş yedi dolar seviyesinde. Ve faizler tahvil yüzde sekiz nokta seksen bir, repo yüzde on üç nokta kırk bir. Petrolün yukarı yönlü hareketinde birazdan yirmi dört Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir'e soracağız gündemi de konuşurken. Yine gündemle devam edelim. Salgın etkisiyle Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da sanayi üretimi beklentilerin üzerinde geldi.
Almanya Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre ülkede sanayi üretimi Nisan ayında yüzde on yedi nokta dokuz azaldı. Piyasalarda sanayi üretimine ilişkin beklenti yüzde on beş nokta beş düşmesi yönündeydi. Sanayi üretimi geçen yılın aynı ayına göre ise yirmi beş nokta üç daralma kaydetti. Böylece Covid on dokuzun etkisiyle ülkede sanayi üretimi kayıtların tutulduğu bin dokuz yüz doksan birden bu yana puan bazlı en büyük düşüşünü kaydetti. Nisan'da otomobil sektörünün üretiminde de yüzde yetmiş dört nokta altı azalma yaşanması dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Çin ve Avrupa Birliği'ni yine tehdit etti. Bu sefer gerekçe Amerikan istakozları üzerindeki gümrük vergisi.
Men and women of Puritan Medical Products, great company.
Deniz ürünleri sektörü yöneticileriyle bir araya gelen Trump, Avrupa Birliği'nin Amerikan istakozları üzerinde uyguladığı gümrük vergisine tepki gösterdi.
The incredible workers of this company have carried on the
Trump, Avrupa Birliği'nin vergileri düşürmemesi durumunda durumu eşitlemek için Avrupa Birliği'nden gelen arabalara gümrük vergisi uygulayacaklarını söyledi. Trump, Çin'in de Amerikan istakozlarına yönelik gümrük vergisini azaltmaması halinde bu ülkeden gelen ürünlere de yeni gümrük vergileri uygulayacaklarını belirtti. Trump'ın açıklamaları küresel ticaret savaşları endişelerini yeniden artırdı. Emtia piyasasında geçen ay yatırımcısına en fazla kaybettiren ürün yüzde dokuz nokta dörtle kahve oldu sayın seyirciler. Bu dönemde yatırımcısına en fazla kazandıransa yüzde elli iki nokta elli iki ile Brent petrol olarak kayıtlara geçti.
Kahve yatırımcısına kaybettirdi, Brent petrol ise sevindirdi. Covid on dokuz salgınına ilişkin olumlu haberler ve ülke ekonomilerinin normale dönme hamleleriyle birlikte talep beklentilerinin artması emtia piyasasında işlem gören ürünleri genel anlamda pozitif etkiledi. Mayıs ayında emtialar arasında yatırımcısına yüzde elli iki nokta iki ile en çok Brent petrol kazandırdı. Brent petrolü yüzde on dokuz nokta altı ile gümüş, yüzde yedi nokta yedi ile platin, yüzde beş nokta iki ile şeker, yüzde üç nokta sekiz ile de alüminyum izledi. Emtia piyasasında geçen ay yatırımcısına en fazla kaybettiren ürünse yüzde dokuz nokta dört ile kahve olarak kayıtlara geçti. Virüs nedeniyle uluslararası kahve zincirlerinin birçok mağazasını kapatmak zorunda kaldığına dikkat çeken uzmanlar, tüketimde önemli bir düşüş olduğunu, bu nedenle de piyasaların kahve üzerindeki etkilerini agresif fiyatladığını belirtti. Buğday yüzde sıfır nokta yedi, paladyum yüzde sıfır nokta dokuz, soya fasulyesi yüzde bir nokta yedi, doğalgazda yüzde beş nokta birlik kayıpla yatırımcısını üzdü. Emtia piyasasında yılın ilk beş aylık performansına bakıldığında ise sadece üç ürünün yatırımcısına kazandırdığı görüldü. Covid on dokuzla birlikte piyasalarda ekonomik belirsizlikler Yıllık bazda tarım emtialarını olumsuz etkiledi. Bu dönemde güvenli liman varlıklarına olan talep nedeniyle yatırımcısına en fazla kazandıran yüzde on dört ile altın oldu. Altını yüzde sıfır nokta beş ile paladyum, yüzde sıfır nokta sıfır üç ile de gümüş izledi. Söz konusu dönemde yatırımcısına en fazla kaybettirense yüzde kırk üç nokta sekiz ile Brent petrol olarak kayıtlara geçti. Brent petrolü yüzde yirmi beş nokta sekiz ile kahve takip etti.
Ve yirmi dört Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir'le konuşacağız. Şimdi piyasaları ve gündemi. Hoş geldiniz. İyi haftalar Sadi Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi piyasalara bakacak olursak normalleşmenin devam ettiğini gözlemliyoruz. BIST yüz e, hızlı yükselişin ardından yüz on bin puan üzerinde. E, önümüzdeki günlerde borsa, kurlar, faizler ve altın ekseninde beklentiler ne yönde? Nasıl yorumlarsınız?
Evet, kısaca söyleyelim. Şöyle, <clears throat> gerçekten normalleşme e, fena gitmiyor. Yani piyasalar açısından da diğer ekonomik faaliyetler açısından da bizim borsamız e, yüz on bir bine yaklaştı. E, ve uzun süredir yükselişte.
Hı hı.
E, zaten e, sermaye piyasası e, bir takım işlerin yoluna gireceğini ya da kötüye gideceğini daha önceden hisseden bir yapıya sahip. Hisse senedi likit olduğu için çok. E, dolayısıyla borsada herhalde bu e, yüz yirmi dört binler seviyesindeki rekor seviyeyi eğer böyle devam edersek kısa sürede aşabilir e, BIST yüz endeksi.
Hı hı.
O konuda e, herhangi bir karanlık gözükmüyor. Kurlar tarafında da öyle. E, biraz e, bu yoğun günlerde, pandeminin çok etkili olduğu günlerde Türk lirasıyla dolar arasında ciddi dalgalanmalar olması için uğraştılar ama tutmadı. Şu anda da normalleşme başladığı için aslında normal döviz akışı e, reel ekonomide de, ihracat ve turizmde de tekrar başlıyor yavaş yavaş.
Hı hı.
E, ihracat da belki çok daha hızlı başlayacak. Dolayısıyla orada da e, bir swap anlaşmasıyla sükunet sağlanmış oldu. E, faizler e, az önce piyasayı verirken gör, gösterdiniz. Zaten e, hiç çift haneye zıplamadı bu dönemde. Şu anda yüzde dokuzun altında tahvil gösterge faizi de. Dolayısıyla e, bir altın var. Altında e, küresel anlamda hikaye bitti mi? Onu çok merak ediyor insanlar.
Hı hı.
Bazı yorumcular hala e, orta vadede altının e, özellikle ons dolar değerinin yükselişinin süreceğini düşünüyor. O da bence yine bu normalleşme sürecinin e, küresel anlamda diğer piyasa e, değişkenleri, enstrümanları ve reel ekonominin küresel anlamda söylüyorum, performansıyla ilgili öyle izlemek lazım. E, neticede çok da gerilemedi. E, çıktığı seviyelere, en yüksek noktalara baktığımızda. Ama dikkatli olmak lazım. Orta ve uzun vadeli düşünülüyorsa mesele yok.
Temkinli olmak lazım diyorsunuz. Şimdi e, Bakan Albayrak'ın açıklamalarını soracağım ama reel ekonomideki canlanmaya değindiniz. E, üçün, üçüncü çeyrekte büyüme olabilir mi? Ne dersiniz? Ve bununla birlikte, bununla bağlantılı olarak Moody's'in Türkiye değerlendirmesine ne yorum getirirsiniz?
Evet. Şimdi birinci çeyrek açıklandı. Büyümemiz var. İkinci çeyrek tam salgının, ekonominin durduğu döneme rastladı. Küçülme olabilir.
Hı hı.
Üçüncü çeyrek e, bir anlamda normalleşmeyle de e, etkilenecek. E, ama şu var, normalleşme sürecinin e, performans olarak iyi gittiğini görüyoruz. Sayın Albayrak'ın aslında e, Cuma günü yaptığı toplantıda da bunlar konuşuldu.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, üçüncü çeyrekte hafif bir büyüme görebiliriz.
Hı hı.
E, dördüncü çeyrekte de daha net bir büyüme görebiliriz. E, Moody's'le birleştirirsek en azından şunu söyleyelim. Daha önceden e, böyle çalkantılı dönemlerde çok e, haksızlık yaptılar Türkiye'ye. Bu dönemde e, en azından notumuzu düşürmediler. Ama küresel olarak da böyle bir tavır sergilediler. Başka ülkelere de fazla yüklenmediler. Çünkü salgın küreseldi. Dolayısıyla neyi değerlendireceksiniz? Ne diyeceksiniz? E işte diyelim ki İtalya iki ay kapandı.
Hı hı.
Bu yılın sonunda üç ay öyle bir performans gösterir ki başka bir şey olur. Dolayısıyla e, evet, olumlu buluyoruz. Değiştirmesin. E, zaten sonraki performanslarla belki pozitif anlamda değiştirmek zorunda kalacak notumuzu.
Evet. Şimdi iki dakikamız var. Bakan Albayrak'ın açıklamalarını sormak gerekirse şimdi taahhütlü avans kredisi, yatırım taahhütlü avans kredisi. E, bu uygulamanın ekonomiye, ihracata etkisi ne olur?
Şimdi bir süredir biz şunu e, duyuyor muyduk? E, bu dönemden sonra yerli ve milli üretim desteklenecek.
Evet.
İşte bu bir duyum olarak mı, söylem olarak mı kalacaktı? Hayır. İşte bu pratikte uygulamasıdır. Üstelik de alışılmadık bir kredi yöntemi. Merkez Bankası devreye giriyor.
Hı hı.
Yatırım Kalkınma Bankamız vasıtasıyla dört yüz milyon liraya kadar üst limit. Ama yirmi milyar liranın üzerinde bir kaynak. Yani eski hesapla yirmi katrilyonluk bir kaynak.
Hı hı.
Ee, gerçekten üretim, ama üretim şöyle olacak. İstihdam yoğun ve ihracat odaklı ya da ithalatı engelleyen, bizim biz de üretmediğimiz ve ithal ettiğimiz ürünler vardır. Onu artık üretmeye başlayacak. Yatırım projelerine diyor ki devlet, e, şimdi şuraya gitsen buraya gitsen kredi vermiyorlarsa ben veriyorum. İnşallah pratikte e, güzel çalışır. Sonuçta kaynak bulunmuş oldu.
Evet.
Kaynak ortaya konmuş oldu. E, bu da Cuma günü konuşulan bir konuydu ve hemen icraat başlamış oldu. Bakalım, e, görüşmeler olduğunu da söylemişti Sayın Bakan. Yani yatırım bazında bazı önemli küresel ve yerli yatırımcılarla belli konularda nasıl bir yatırım yapmak lazım, neye ihtiyacımız var, siz ne istiyorsunuz, yani ne yapabiliriz şeklinde. Bunlarla ilgili somut açıklamaları da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Hı hı.
Onlara kullandırılabilecek krediler bunlar.
Peki. Bu uygulamayı da konuştuktan sonra e, süremiz de doldu. Çok teşekkür ediyoruz Sadi Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Gündemi yorumladığınız için sağ olunuz. Kahve molasını bitiriyoruz değerli izleyiciler. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.